Kadınlar hangi işi yapamaz?
Kadınlar her işi yapar. Kadınların yapamayacağı hiçbir iş yok. Sanayi sektöründe otomotiv zaten başlı başına orada da gerek olsa otobüslerde. Yani şöyle erkeklerin yapabileceği her işi kadınlar hayli hayli yapar.
Ya her işi yapabilirler.
Her işi yapar.
Sanayicilik yapamaz ya. Mesela fabrikada falan çalışamaz bence.
Madencilik yapamazlar bence ağır olduğu için.
Kadın her işi yapar ya.
Her işi yapabilirler bence.
Bence araba süremezler. Hala da sürmeyi bilmiyorum. Bence sürmeyi bilmiyorlar.
İşte ehliyeti verenler de suç.
Bence her işi yapar kadınlar ya.
Ağır işlerde çalışamazlar. Fabrika gibi mesela. Ama kadınlar ona göre bazı başka bölümlere veriyorlar mesela. Bir kadınla bir erkeğin gücü eşit değil. Öyle düşünmek lazım. Bence kadınlar ağır işe koymamaları lazım. Hak değil.
Bence her işi yapabilirler. Yani yapamayacakları hiçbir şey yok bence.
Kadınlar hangi işi yapamazlar?
Vallahi herhalde kadınların yapamadığı iş yok. İstediğimi her şeyi başarabilir yani diye inanıyorum.
<laughs> Bence askerlik yapamazlar. Erkeklerin daha fazla yeteneği var. Erkek gücüyle kadın gücü bir değil.
Kadınlar her işi yaparlar. Böyle bir kıstas yok.
Dedikodu hariç her işi yapar.
Bir cinsiyetin direkt yapamayacağı iş diye bir şey yok. Kişisel olarak var mesela. Benim yapamayacağım var, arkadaşımın yapamayacağım var. Yani kadınlar hangi işi yapamaz sorusunun düzgün bir cevabı yok. Yani direkt yok cevap.
Çalışırlar. Rusya'da çalışmıyorlar mı? Çalışıyorlar. Çin'de çalışmıyorlar mı? Çalışıyorlar. Her yerde. Türkiye'de de çalışıyorlar. Amelelik yapıyorlar. Çapa kazıyorlar. Amuk Ovası'nda.
Ben otomotivciyim. Araba da bakımı da yaptım. Her şeyi yaptım. Yok. Öncesinde çocuklardan önce. O yüzden her şeyi yaparlar.
Her şeyi yapabilirler. Hayır, her şeyi yapabilirler. <laughs> Yani şoför olabilirler, pilot olabilirler, itfaiyeci olabilirler. Ben veteriner olmak istiyorum.
İnsanlara güvenmeyi. Yani erkeklere daha doğrusu.
Yapamayacakları hiçbir iş yoktur. Bütün işleri yaparlar. Hakkıyla.
Hiçbir erkekle konuşurken gözlerine bakamazlar. Ya benim düşüncem o. Güleriz.
Ne yapamazlar?
Eyeliner çekemezler.
Evet, hiçbir yapamıyor. Bakın. <laughs>